Hayatınızda kullandığınız veya duyduğunuz, kulağınıza hoş gelen veya sevdiğiniz birer tane sözcük istiyorum. Tek sözcük. Günlük hayatınızda kullandığınız veya duyduğunuzda sevdiğiniz, ya bu sözcüğü ne zaman duysam hoşuma gider dediğiniz bir sözcük istiyorum. Yani ben mesela ne bileyim kavga sözcüğünü sevmem diyelim. Bunun gibi kimse sevmez. Kavga. Yani kimin hoşuna gider ki? Evet. Filiz Hanım, sizden hiç katılım almıyorum ama. Evet.
Arkadaşlar konuşuyorlar. <chuckles> Ben de şey yapmayayım dedim.
Tamam, pekala. Evet.
Ben tek sözcük, yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sözcükleri çok seviyorum. Bugünlerde de onların içine çok düşünüyorum. Ben mesela şey diyeyim, kavram diyeyim. Kavram kelimesini severim mesela.
Filiz Hanım kavram diyor. Pekala. Evet. Bahar Hanım.
Ben sevgi diyorum.
Bahar Hanım sevgi diyor. Evet arkadaşlar.
Ben
Eşme ve Kamran Bey. Evet.
Dostum demeyi ve dostum denilmesini çok severim.
Evet. Eşme.
Algı diyorum.
Algı. Tamam. Büşra. Evet.
Ben samimiyet sözcüğünü çok seviyorum.
Samimiyet. Güzel. Evet. Evet.
Ben sürpriz.